Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Abone olur musun lütfen?
Ha fucking Peter ha ha ha. Oh! Oh!
aimdll bro.
aimdll fucking kardeş master, clutch master.
Bro.
Abi mutfakta yapalım, burada yiyelim.
Mutfakta nasıl yapacağız oğlum? Burada yapacağız şimdi, getiriyorum makineyi.
Abi kafayı yemiş ya.
Konuş bakayım uzaktan. Ses geliyor mu chat? Uzaktan konuş ses ver. Ben getiriyorum soğutun içine.
Alo ses ses. Oğlum uzaktan durunca göbeğimiz ortaya çıkıyor. Ya şu göbeğe baksana abi.
Geliyor geliyor.
Bile çıktı ya. O.
Wow mate.
Tabii o biraz bootcamp'ten öteydi tabii BBL'in yaptığı. Yani go-kartlar, yayında futbol oynamalar falan bayağı değişikti yani. <laughs> Piknik diyen var.
Özgür abi niye böyle konuşmuş ya? Kero?
İzliyorum.
Ben anlam veremedim. Özgür abi hayatında sunuculuktan başka bir şey yapmıyor mu acaba? Çünkü bana yazıyordu halı saha yapalım, halı saha yapalım diye de. Kendisi top oynamak istiyor. Neden böyle bir yorum yapmış acaba?
Evet. Under, under. Half under, under half.
Saplarım geçerim. Acımam.
Tamam.
Eyes failing.
Bela.
Game sense brother, game sense. Careful Evan.
One heaven.
Bir düşman kaldı.
After rafters. Rafters left.
GG.
Saldıranlar kazandı.
Ulan Şerif sen 12 mi vurdun total?
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Spike A'da düştü.
Nice. İbo ne yapıyorsun kanks?
Uçan sert.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Rakip öldürüldü. Toprağa döktü.
Bir tane daha. Hiç beni kaldırabiliyor musun?
Dolduruyorum. Kuvvet işareti kurdum.
Görevin daha bitmedi.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
Spike A'da düştü.
Gerçekten yapacağım bunu.
Behind
That's a spike behind.
Dolduruyorum.
Beraber oynayalım canım çok az.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
You know where the last one is?
Could be behind. No.
Spike bende.
Oy! Hey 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 Lupi ya.
Eyvah eyvah.
Valorant, Valorant. <laughs> Şey başla.
Aldı.
Evet.
Ya muj. Sen adam mısın moruk? Şakasız.
Yusuf gelme arkamdan Yusuf.
Bunları ben toplayacağım.
Beni seven gelmesin. Yusuf A koşuyor Yusuf. Yusuf koşma canlı yerim.
Hey, maybe guys.
Yusuf Allah aşkına koşma.
It's
Yusuf vurdu sal Yusuf. Hepsini al Yusuf sal. Yakın.
Shoot the arrow.
TP'ye geldi. O K'ya geldi. Drone at.
One more close. Maybe one.
Hmm. One was running towards A, bro.
One guy.
Yedik. One A long.
Spike yerleştirildi.
Coming long.
Bir düşman kaldı.
Daha çok çalış.
Nice.
Waiting
Wait for me, wait for me. I'm gonna arrow side.
Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan
Of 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 of.
Oh my. What the fuck, man? It's aimdll real, huh?
Bro, I don't care. That was.
Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gelsen de üstüne gül koklama. Arkadan da adam vuramam.
Too default, too default.
I'm not used.
Can you flash window bro please?
Yeah, I will. It's like than me playing station.
I know how my girlfriend feels like when she plays like.
1920'ye geçmeyelim ya. 1024 iyi bu aralar. Ne? What the? Ne? Ananın amı!
Baby, is the game over?